Mu? Manisa'da Emre Öztürk varmış. Bak işine yarar ölü savaşçım, bizim bassız albay da boş değildir ha. Manisa'da Emre Öztürk, Öztürk var, başçavuş var. Eğer gitmediyse ona ulaşmaya çalışsın. Öz dayısıymış. Yeğenin Ali'nin arkadaşıyım desin diyor. Ü- Üç beyin atsa max. Ya bunda beyin yok ki üç beyin atsın. Şöyle üç K'dan üç K gerçi bununki şeydi doğru. Dur. Şöyle üç K. Gel. Anı sağ olsun abi, Türk Asker Ocağı'nda ne olacak? Vallahi aynen öyle. Ölü savaşçım. Hayırlısıyla git. Kazasız belasız gel. Manisa Kırkağaç'ta albay abim bile olsa fayda etmez. Tecrübe konuşuyor burada bak Bay Cenk. <laughs> Ülkedeki insanlar beyni olmayınca slottaki beyinlere bakmamız aşırı komik. <laughs> Ya o nasıl bir cümle? Sen ne olsun istiyorsun? Çeton ben kaçıyorum. Şansın bol olsun. İnşallah yüz kay görürsün en aşağısı. İnşallah Legom. Görüşmek üzere. Dikkat et kendine. Ölü savaşçım. Hem öyle hem de değil. Şu an vardır zaten o kadar izleyen de. Ee, biraz bizimle uğraşıyorlar biliyor musun? İnşallah, inşallah ölü savaşçım inşallah. Biraz uğraşıyorlar bizimle. Uğraşsınlar abi, sıkıntı yok. Canları sağ olsun. üç haftadır yayın açmıyoruz. Sıkıntı yok ama. Bizi bilen biliyor. Manisa ne bir yazan pas, pasaların oluyor, dik- paşaların oluyor. Dikkatini çekerim ama. Aman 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 aman. Lan para öde lan. Aha. Beyin geldi beyin. Ben sana ne dedim? Ölü savaşçımı asla unutmam diye. Abi bundan son spin alışım olacak. Geri yedik kasayı ya. Vallahi geri yedi, yavaş yavaş yiyor. Gel abi. Bas tacı abi. <laughs> Baş tacı.
Şu beyinleri erken alabilir miyiz? Olur. Lan onlar şimdi öbür dünyaya gidecek ya. Bak bak nereye gitti bak. Bak. Yok yok Gens Bonanza yok, giriyordum. Yok oyun yok, ne yapayım. <laughs> Doğru doğru. Sen bütün o, o <laughs> gidip Metin ikideki itemlerini satıp kumara basan bir dostumuz Ölü Savaşçı. Aha, ne bomba günlerdi o günler ya. <laughs> Gemsin olmadı sitesi. Ya sus. Susar mısın acaba? Bahtsız albay susar mısın acaba? Bak bu konu hakkında gerçekten konuşmak istemiyorum. Öde lan sen de. Çarpı dört oldu orası. Hadi oğlum. Olur, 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 olur. Bu kadar, bu kadar. Olur, olur. Alın oğlum şu çarpanları. Hadi. Baba para geliyor. Para geliyor. İzle. Bağla artık şunları lan, düzgün bir şeyler bağla. Bunlar olmaz. Hadi. Düzgün bir şey bağlayacaksın ya, bu kadar. Allah seni kahretmesin. Devam et. Gel, gel, gel. Devam, devam, devam. üç spin daha var. üç spin daha var. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gözünü sevdiğim adam akıllı bağlasana bak. Altta bir tane daha uzatma geliyor. Altta bir tane daha uzatma geliyor. Güzel. Artı bir spin. Hadi oğlum. Devam et. Devam et. Ay bir uzatma daha. Bir uzatma daha. Hadi oğlum. Sen yaparsın. Ben sana inanıyorum. Hadi o gün bugün. O gün bugün. Aman aman iki uzatma daha geldi. Nereye gidiyoruz? Nereye? İzleyelim bakalım. Hadi oğlum. Vuruyoruz. Vuruyoruz abi. Vuruyoruz. Böyle bir şey yok. Hadi oğlum. on altı K oldu. Aman gözünü sevdiğim. Bunları yana lazım. Şu ortaya bir tane uzatma. Hadi ama bak yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Bunları niye sağa çektin ki sen? Hadi güzel güzel. Bu kadar. Gel oğlum gel. Sol hadi uzatma ver. At o beyinlerini. At o beynini. Lan beynini at beynini. Ah ah ah. Güzel. Bu kadar. otuz K vurduk.
Abi ne diyoruz? Ne diyoruz? Böyle bir şey yok diyoruz. <laughs> Abi benim itemlerin parası çıktı. <laughs> Dur benim şu eksi yetmiş bini çıkarak. Ay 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 ay. Vallahi çok güzel kaçırdık. Şunun şuraya gitmesi çok kötü oldu. Bu burada kalsaydı otuz değil de sanırım altmış alırdık. altmış yetmiş alırdık. Vallahi şu şurada değil de şurada kalmış olmaya devam etseydi altmış yetmiş alırdık ya. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Çözemiyorum. Dur bir çıkarak. Hala item düşünüyor. Yarın askere gidiyorsun ya. Vallahi güzel ödedi Tahir'im. Üz- üzülmeye gerek yok Chaplin'im. Yine aldık mı aldık ya. Yapacak bir şey yok. Bir haraç verelim oyuna. Tabii ki. Hemen haracını verelim. Dur abi dur. Bu kendi kendine atsın. Ben on saniyeye geliyorum. Bir su alayım kendime geleyim. Allah seni kahretmesin. Max win kaçırdık. Yine max win kaçırdık. Neyse bir şey olmaz. Devam. Aldık mı aldık.